Hazırsanız soruyorum. Sevgili Gamze, hiçbir deterjanın silemeyeceği kadar derin duygularla bu güzel insanla bir ömür geçirmeye, hastalıkta, sağlıkta, bulaşıkta, çamaşırda, düğünde, bayramda onunla olmaya evet diyor musun?
Evet!
Sevgili Kadir. Sevgili Kadir'cim, Vakko'da, Beymen'de, alışveriş merkezlerinde, kuyumcuda, televizyon kumandasını senden tırtıkladığı anlarda, çamaşır ve bezlerini sakladığı durumlarda, sevgili kızımızla, Gamze ile bir ömür boyu evete var mısın?
Önce Allah'ın huzurunda, sonra sizin huzurunuz, huzurunuzda sonsuza kadar, ölüm ayırana kadar evet diyorum.